Tarsus'ta bir caminin metrelerce altından öyle bir kabir çıktı ki ortaya. Neden ulaşılması bu kadar zor bir şekilde gizlendi? Ve neden onu bulanlar gördükleri karşısında düşüp bayıldılar? Az sonra o kabrin sahibinin tüylerinizi diken diken edecek hayat hikayesini dinleyeceksiniz. Aslanlarla birlikte yaşamış ve içine atıldığı ateşin kendisini yakamamış olduğu bir peygamber o. Binlerce yıl öncesinin Babil şehrinden Tarsus'a uzanan, duyanları şaşkına çeviren bir yolculuğa hazır olun. Çünkü Hazreti Danyal peygamberin hayatı sizi oldukça etkileyecek. Milattan önce beşinci yüzyıl. Kudüs. Günümüzden iki bin beş yüz yıl kadar önce bir peygamber geldi dünyaya. Hazreti Davut Aleyhisselam'ın soyundan Yahuda kralı Yoşiya'nın torunuydu o. Anne isminin Yena, baba isminin ise Yohanan olduğu rivayet edilmekle birlikte babasının isminin Haskıl olduğunu savunanlar da bulunuyor. Fakat bildiğimiz bir gerçek şu ki o, kraliyet soyundan gelen bir bebekti. Adını Allah hükmetti anlamına gelen Danyal koydular. Fakat yeni doğan bebeklerinin heyecanını yaşayan bu çiftin mutlulukları çok kısa sürecekti. Çünkü o sırada ülkelerinde tuhaf bir durum söz konusuydu. Konu hakkında iki olay rivayet edilmekte. Ülkede bulunan, sözü geçen bazı büyücüler Babil hükümdarına gelerek bu gece doğmuş olan erkek bir çocuk zamanı geldiğinde senin ülkende fesat çıkarıp tahtına zarar verecek diye fitne yaymışlardır. Bunu duyan Babil hükümdarı ise çıkardığı bir emirle o gece doğan tüm erkek çocuklarının tespit edilmesini ve onların ortadan kaldırılmasını istedi. Bu haber Danyal Aleyhisselam'ın anne babasının kulağına geldiğinde yapabilecekleri en iyi şeyin bebeklerini gözlerden uzak bir yerde kimsesiz bir ormana bırakıp ardından Allahu Teala'ya dua edip bebeklerinin başına bir şey gelmemesini istemekti. Nitekim öyle de yaptılar. Anne Yena yavrusunu sarıp sarmalayıp düştü yollara ve bebeği Danyal Aleyhisselam'ı ıssız bir ormana götürüp onu orada bıraktı. En doğrusunu Yüce Allah Azze ve Celle bilir tabi. Çünkü bu rivayetlerden bir tanesiydi. Bazı kaynaklarda bu hikayenin Kral Nemrut zamanında yaşanmış olan yeni doğan bebeklerin yok edilme emrinden esinlenilmiş bir efsane olabileceği belirtiliyor. Diğer söylentiye göre ise Danyal Aleyhisselam'ın ormana götürülüp bırakılma sebebi hükümdarın emrinden kaynaklanmıyordu. O dönem Mısır kralı Yahuda kralına savaş açmıştı ve Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın da kraliyet soyundan gelen bir bebek olduğu için böyle riskli bir döneme geldiğinden dolayı ailesi tarafından ormana bırakılmış olabileceği de bir diğer rivayet.
Sonuç olarak Danyal aleyhisselam henüz yeni doğmuş bir bebekti ve ormanın ortasında kimsesiz bir şekilde kala kalmıştı. Tabi o Allahu Teala'ya emanet edilmişti. Aslanlarla dolu bir ormanın içinde. Ve beklenen gerçekleşti. Danyal aleyhisselam çok geçmeden aslanların dikkatini çekmişti ki aslanlar onun etrafında toplandılar. Fakat hiç beklenmedik bir olay gerçekleşti. Vahşi aslanlar bebeğe hiçbir zarar vermeden onu sadece yaladılar ve kolladılar. Danyal aleyhisselamın aslanlarla ne kadar bir süre ormanda kaldığı tam olarak bilinmese de bir süre sonra bir çoban tarafından fark edildi ve sahiplenilerek gizlice büyütülmeye başlandı. Hazreti Danyal aleyhisselam artık genç biriydi ve uzun, zorlu bir yolculuk onu bekliyordu. Kral Buhtunnasır'ı yani namı diğer Nebukadnezar'ı biliyorsunuz. Günümüze kadar uzanan, hatta Matrix filmleriyle bile çarpıcı bağlantısı olan dünyanın gelmiş geçmiş en güçlü hükümdarlarından biri. Onun hakkında hazırlamış olduğum videoyu hatırlarsınız. İşte Hazreti Danyal peygamberin daha henüz bebekken aslanlarla başlayan yolculuğu Kral Buhtunnasır ile yaşadıklarıyla çok daha ilginç bir hal alacaktı. Tahmin edildiğine göre Danyal aleyhisselam on dört yaşlarında Kudüs'te yaşamına devam etmekteyken Babil Kralı Buhtunnasır Kudüs'ü işgal etti ve her yeri yakıp dökerek şehri adeta yaşanılmaz bir hale getirdi. Bu olaydan sağ kurtulan yetişkinler Mısır'a kaçtı, çocuklar ise esir tutularak Babil'e götürüldü. İşte Kral Buhtunnasır tarafından Kudüs'ten esir alınarak Babil'e götürülen çocuklar arasında Hazreti Danyal aleyhisselam da vardı. Hatta şaşıracağınız bir başka bilgi daha vereyim. Danyal aleyhisselam ile birlikte esir tutulanlardan biri de Hazreti Üzeyir aleyhisselam'dı. Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilen Hazreti Üzeyir aleyhisselam hakkında video sonlarına doğru vereceğim bir bilgi, daha önce duymamış olan ve Türkiye'de yaşamakta olan izleyicileri bir hayli heyecanlandıracak. Babil'e götürülen esir gençler aradan yıllar geçtikten sonra Babil halkı içinde istenmemeye başladılar. Halk, Kral Buhtunnasır'a onlar hakkında şikayette bulunarak şöyle dedi. Ey kralım, sen bu gençleri buraya getirdin fakat artık kadınlarımız gözlerini bizden çevirip onlara gönül koymaya başladılar. Ya bu esirleri bizim yanımızdan al ya da onların hayatlarına son ver. Bunu duyan Buhtunnasır tamam dedi. Onları ne yapmak isterseniz yapın, ben karışmıyorum. Ardından Kudüs'ten getirilen tüm gençler meydana çıkarıldılar. Her biri son nefeslerini vermek üzereydiler ki zalim Kral Buhtunnasır durun dedi. Şu dört genci serbest bırakın. Onları yanıma alacağım. Dört genç aralarından ayrılarak geri kalan hepsi meydanda hayatlarını kaybettiler. Buhtunnasır'ın seçmiş olduğu dört gençten biri Danyal aleyhisselam, bir diğeri ise Üzeyir aleyhisselam'dı.
Onları sarayına götüren Buhtunnasir, vezirini çağırarak bu İsrailoğullarından gençleri yanına alıp onları yetiştireceksin diye emir verdi. Onları gelecekte sarayımda hizmet edebilecek şekilde eğit. Benim yediğim güzel yemeklerle besle ve içtiğim şaraplardan içir, dedi. Vezir, Danyal ve arkadaşlarını götürerek kendisine verilen emri yerine getirmeye başlamıştı. Gençlerle yakından ilgileniyordu. Fakat Danyal aleyhisselam arkadaşlarıyla birlikte Hazreti Musa şeriatına aykırı olan yiyeceklerden yiyip şarap içmeyi reddetmişlerdi. Vezir ise bunu kabul edemezdi. Eğer kralın istediği gibi beslenmezseniz üç yıl sonra Buhtunnasir sizi çelimsiz ve vitaminsiz görürse bunun bedelini bana ödettirir, dedi. Danyal aleyhisselam merak etme, dedi. Biz gayet iyi görüneceğiz. Gerçekten de aradan zaman geçiyor ve kralın yemekleri ve şarabıyla beslenen diğer kişiler Danyal aleyhisselam ve arkadaşlarına nazaran daha zayıf ve bakımsız görünmeye başlamışlardı. Tahminlere göre bu dönem içerisinde Allahu Teala Danyal aleyhisselama rüyaların ne anlama geldiğini açıklama yeteneği verdi. Artık üç sene dolmuştu ve gençler kralın huzuruna çıkmak için hazırdılar. Buhtunnasir yetişmiş olan gençleri sarayında çeşitli işlerde görevlendirdi. Uzun yıllar Buhtunnasir'in esiri olarak ona karşı hizmet ettiler. Fakat Buhtunnasir kimsenin onlara esir gözüyle bakmasını istemiyordu. Danyal Aleyhisselam'ı kendisine vezir yapmıştı. Ve bu dönemde Allah Azze ve Celle Danyal Aleyhisselam'ı peygamberlik ihsan etti. Babil halkı bu durumu hazmedemiyordu. Danyal Aleyhisselam'ı krala kötülemeye ve aklına fitne sokmaya çalıştılar. Kralım, sen onu kendine vezir yaptın fakat o bir peygamber gibi davranıyor. Ayrıca senin içtiğin şaraptan da içmiyor, dedi. Bunu duyan Buhtunnasir emin olmak için derhal şarap getirtip Danyal Aleyhisselam içmesi için emir verdi. Fakat beklenildiği üzere Danyal Aleyhisselam şarabı içmedi. Halk Buhtunnasir'in aklına girmeyi başarmıştı. Kral Danyal Aleyhisselam'ı zindana atın dedi. Aslanlarla dolu bir zindan. Fakat ilginç bir şekilde Danyal Aleyhisselam aslanların arasında oldukça sakin ve huzurlu görünüyordu. Çünkü aslanlar ona hiç zarar vermiyor, tam tersi usulca yanına sokulup onu yalıyorlar ve sanki eski bir dostlarıymış gibi davranıyorlardı. Danyal Aleyhisselam aslanlarla dolu bir zindanda uzunca bir vakit geçirmek zorunda kalmıştı. Daha sonra kendisi için yaptığı bir yüzüğü, ortasına kendisini, iki yanına da aslan motiflerini kazıyarak parmağına taktı. Bir süre sonra Kral Buhtunnasir gördüğü bir rüyanın zihnini kurcalaması üzerine tuhaf davranmaya başladı. Rüyasının ne anlama geldiğini herkesten kendisinin anlatmasını istiyordu. Fakat sorun şu ki gördüğü rüyayı hatırlamıyordu. Bu yüzden kimse de ona bir açıklama yapamıyordu. Bunun üzerine Hazreti Danyal'ı bulunduğu zindandan yanına getirttirdi. Sen dedi, bana rüyamın ne anlama geldiğini anlatabilirsin. Rüyanın detaylarını ve Matrix bağlantısını Buhtunnasir videomda izleyebilirsiniz. Kısaca anlatmam gerekirse Danyal Aleyhisselam ona kendisinin bir heykel gördüğünü ve büyük bir kayanın heykele çarpıp onu yıktığını, bunun da krallığının sonunun nasıl geleceğini ve putların nasıl yıkılacak olduğunun anlamlarını dile getirdi.
Bu noktada şunu da söyleyelim. Günümüz araştırmacılarına göre Buhtunnasir'in rüyasında gördüğü kayanın gelip dev heykeli yerle bir etmesinin anlamı, Tevrat'ta Danyal Aleyhisselam'ın yaptığı açıklamaya göre ahir zamanda gelecek olan son peygambere ve putları ortadan kaldırışına işaret etmekteydi. Yani görünüşe göre Hazreti Danyal Aleyhisselam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişini de müjdelemişti. Buhtunnasir, Danyal Aleyhisselam'ın kendisinin rüyasını anlatabildiğini görünce onu tekrar yanına aldı ve ona eskisinden daha da yakın davranmaya başladı. Fakat Babil halkının Danyal Aleyhisselam ile sorunu bir türlü bitmek bilmiyordu. Ondan kurtulabilmek için türlü türlü yollara başvuruyorlardı. Bu sefer zorlanmış olsalar da Buhtunnasir'i tekrar ikna etmeyi başardılar. Büyük bir heykel yaptırmıştı kral. Ardından Danyal ve arkadaşlarına bir emir verdi. Bu putun önünde eğilip ona tapacaksınız. Eğer bunu yapmazsanız sizi cayır cayır yanan bir fırının içine atarım. Fakat aldığı cevap, ey Buhtunnasir, biz yalnız Allah'a kulluk ederiz ve o dilerse bizi atacağın o fırının içinde yanmamıza izin vermez. Bu sözlerin ardından kral çok sinirlendi ve derhal dev fırını meydana getirterek ateşini de kızgınlaştırdı. Siz istediniz diyerek Hazreti Danyal Aleyhisselam'ı ve onunla birlikte üç arkadaşını daha yanan fırının içine atarak bu dört kişinin yanışını izlemek için tahtına oturdu. Fakat o anda fırının içinde ilginç bir şey fark etti. Dikkatini iyice fırına veren Buhtunnasir, içeride dört kişi değil beş kişinin var olduğunu gördü. Üstelik bu beşinci kişi de şekil itibariyle insandan daha farklı görünmekteydi. Aradan dakikalar geçiyor, Danyal ve arkadaşları hiç yanıyor gibi görünmüyorlardı. Kral görevlilere emir verdi. Çıkarın onları dışarıya. Danyal Aleyhisselam ve üç arkadaşı sanki hiç fırına girmemiş bir şekilde dışarı çıktılar. Buhtunnasir sordu. Ben sizi dört kişi fırına attım. Fakat içeride beş kişiydiniz. Yanınızdaki kimdi? Söyleyin. Danyal Aleyhisselam cevapladı. Yanımızdaki kişi bir melekti. Şahit olduğu bu olağanüstü olay karşısında Buhtunnasir bir karar aldı. Artık kimse Danyal hakkında kötü konuşmayacak. Hayatım boyunca o benim yanımdadır. Bu olayın üzerinden yıllar geçiyor ve Buhtunnasir Babil'de hayatını kaybediyor. İşte ardından gelen yeni kralın döneminde Hazreti Danyal peygamberin Tarsus'a olan yolculuğuna tanıklık edeceğiz. O dönem Tarsus'ta sıkıntılı olaylar yaşanmaktaydı. Çiftçiler ekinlerini alamıyor, halk yağmur sıkıntısı çekiyordu. Tarsus'ta yaşayan yetkililer de Babil'deki Danyal Aleyhisselam'ı ve onun bulunduğu yerde Allah'ın bereketine vesile olduğu ile ilgili söylentileri duydular.
Babil kralı ile iletişime geçerek ne olur ülkenizdeki bu zatı bir süreliğine bize yollayın dediler. Zor zamanlardan geçiyoruz, belki bize bir faydası dokunur diye kraldan istekte bulundular. Babil kralı Tarsusluların bu isteğini kabul etti ve Danyal Aleyhisselam'ı Tarsus'a gönderdi. Danyal peygamber de seve seve Tarsus'a geldi çünkü o bir peygamberdi ve böylece daha fazla kişiye Allah'ın dinini anlatabilme imkanına sahip olacaktı. Danyal Aleyhisselam'ın Tarsus'a gelişiyle birlikte Tarsus'un üzerindeki kıtlık ve susuzluk kısa bir sürede kalktı. Fakat Danyal Aleyhisselam Babil'e geri dönemeden Tarsus'ta hayatını kaybetti. Cenazesi altın bir kefene sarıldı ve Tarsus'a gömüldü. Üzeri de bir kilitle kapatıldı. Milattan önce beşinci yüzyıldan bahsediyoruz. Yani günümüzden iki bin beş yüz, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişinden ise bin yüz yıl kadar önce yaşanmış olan hadiseler. iki bin beş yüz yıl kadar önce Tarsus'ta defnedilen Danyal Aleyhisselam'ın kabri Tarsus halkı için çok kıymetliydi. Onun orada bulunmasının Tarsus'a bereket getirdiğine inanılıyordu. Fakat aradan yüzlerce yıl geçtikten sonra kabirde kimin yatıyor olduğu unutuldu gitti. Ta ki bin yüz yıl kadar sonra, yani Hazreti Ömer döneminde Ashab-ı Kiram'dan Ebu Musa Eşari'nin Tarsus şehrini fethetmesine kadar. Tarsus'un fethi sırasında Ebu Musa, Tarsus meydanında bir oda üzerinde bir kilit var. Ne var burada diye sorunca Tarsus halkı, orayı açmayın lütfen. İçinde her ne varsa sizin işinize yarayacak bir şey değil dedi. Tarsus halkı da o dönem içinde ne olduğunu, yani Danyal Aleyhisselam'ın orada yattığını bilmiyorlardı. Çünkü zamanla bu unutulmuştu. Hatırlanan tek şey içinde her ne varsa Tarsus'un bereketi ona bağlıydı. Fakat Ebu Musa itiraz etti. Açın orayı. İçinde her ne varsa görmek istiyorum. Tarsus halkı istemeden de olsa odaya inip üzerindeki kilidi kırdılar ve Ebu Musa içeriye girip yüzlerce yıldır orada yatmakta olan büyük gizemle karşı karşıya kaldı. Altından bir kefene sarılmış cansız bir beden. Öylesine uzun bir kişiymiş ki onu görenler hayretler içinde kalmışlar. Yüzünün ve vücudunun büyüklüğü normal insanlardan çok farklı, üstelik bunca zamandır çürümemiş bir bedenle karşı karşıya kalmışlar. Ebu Musa ölü bedenin parmağında fark ettiği yüzüğü de içine ekleyerek derhal Hazreti Ömer'e bir mektup gönderdi. Mektubu alan Hazreti Ömer, mektupta bahsedilen bu mezarı bulunan kişinin kim olduğunu anlayamamıştı. Fakat onun kim olduğunu bilen birisi vardı. Hazreti Ali mektubu ve yüzüğü görünce çok heyecanlandı. Çünkü onun kim olduğunu hemen anlamıştı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Hazreti Ali'ye Danyal Aleyhisselam'dan bahsetmişti. Parmağında bulunan yüzük de onun kim olduğunu tasdikliyordu. Yüzüğün üzerinde ortada Danyal Aleyhisselam, iki yanında ise aslanlar bulunuyordu.
Derhal Hazreti Ali, Hazreti Ömer'e bir mektup yazdırıp yüzükle birlikte Ebu Musa'ya Tarsus'a yollattırdı. Mektupta bulunan mezarın Hazreti Danyal Aleyhisselam'a ait olduğu belirtiliyordu. Hazreti Ömer şunları da eklemişti. Onun için cenaze namazı kılın ve altın kefenini çıkarıp Danyal Aleyhisselam'ı beyaz bezden bir kefene sarıp o şekilde gömün. Bunun üzerine Hazreti Danyal Peygamber Tarsus'ta tekrar gömülecekti. Fakat bir sorun vardı. İsrailoğulları için de çok önem teşkil eden Danyal Peygamber'in burada yattığı öğrenilirse onu buradan kaçırmak isteyebilecekleri endişesi doğmuştu Ebu Musa'nın içinde. Bunun üzerine akıl almaz bir saklama yöntemi geliştirildi. Yerin on dört metre kadar altına gömülen Danyal Peygamber'in yattığı yer anlaşılmasın diye uzun uğraşlar sonucunda Tarsus çayının akış yönü değiştirilerek Danyal Peygamber'in kabrinin üzerinden geçirildi. Böylece kimse akmakta olan bir çayın altında bir kabir olacağını aklına getiremeyecekti. Tabi gizli olan her şey bir gün mutlaka bulunur diye bir söz vardır. İşte aradan bin dört yüz yıl kadar bir zaman geçmiştir ve günümüze geldiğimizde iki bin altı yılında yapılan bir kazı sırasında iki bin beş yüz yıllık bir gizem gün yüzüne çıktı. Üstelik ortaya çıkışında yaşanan tüyler ürpertici olaylarla birlikte. iki bin altı yılında Tarsus'ta bulunan camiye bir tuvalet yapılmasına karar verildi. Fakat belediye başkanı ile görüşen cami hocası bu kararın yanlış bir karar olduğunu, çünkü burada bir peygamber kabri olabileceği konusunda uyarıda bulundu. Buna rağmen tuvaletler yapıldı fakat faaliyete geçeceği günün önceki akşamında belediye başkanı kendisini çok huzursuz eden bir rüya gördü. Kendisine rüya tabiri yapabilme yeteneği verilmiş olan Danyal peygamber belediye başkanının rüyasına girmişti ve onu tuvaletler konusunda uyardı. Ertesi gün tüyleri diken diken olmuş bir şekilde camiye gelen belediye başkanı hocaya "Sen haklısın sanırım" diyerek gördüğü rüyayı anlattı kendisine. Ve hemen ardından tuvaletler imha edilerek bulunduğu yerde geniş kapsamlı bir kazı çalışması başlatıldı. Camide yapılan kazı çalışması esnasında tarihi su kemerlerine rastlanıldı. Bunun üzerine kazı çalışmasının daha derine inmesiyle birlikte caminin yaklaşık on dört metre kadar altında bir kabir ortaya çıktı. İşçiler Danyal peygamberin kabrinin yanına indiklerinde ellerindeki kazmayı vurdukları anda ilginç bir şekilde bayılıp oldukları yere düşüyorlarmış. Kabirdeki ilginç kanıtlardan bir diğeri ise bulunan bir sikke. Sikkenin Hazreti Ömer dönemine ait olmasından dolayı burasının Hazreti Danyal peygamberin kabri olması olasılığını kuvvetlendiren önemli etkenlerden bir diğeriydi. Sonunda Babil'den başlayan yolculuğunun Tarsus'ta son bulmuş olduğu Danyal peygamberin kabri ikinci kez gün yüzüne çıkmış oldu.
İlginç bir bilgi daha vermek isterim. Bir önceki videomda bahsettiğim Şahmeran efsanesindeki Cemşap karakterini hatırlarsınız. Bazı Yahudilerin inancına göre Cemşap Hazreti Danyal Aleyhisselam'ın oğluydu. Elimizde buna dair elle tutulur hiçbir kanıt olmasa da Şahmeran'ın yaşadığına ve kesildiğine inanılan hamamın hemen birkaç metre ötesinde Danyal Aleyhisselam'ın kabrinin ortaya çıkması ilginç bir bağlantı olsa gerek. Yine de en doğrusunu Yüce Allah Azze ve Celle bilir. Bunun dışında size bir başka haber daha vermek istiyorum. Nemrut Dağı'na yaptığım yolculuğu anlattığım videoyu hatırlarsınız. Nemrut Dağı'ndan geri dönerken dağın hemen eteklerinde karşılaştığım bir şeyden sizlere bahsetmemiştim. Nemrut Dağı'na çıkış yolunda bulunan bu köyde yatmakta olan bir başka önemli isim daha var. Üstelik Kur'an-ı Kerim'de de kendisinden bahsedilen ve başına gelmiş olay ile dinleyenleri adeta hayretler içinde bırakan bir kişi. Buhtunnasır'ın Kudüs'ü fethi sırasında esir aldığı Danyal Aleyhisselam ve arkadaşlarının arasındaki bir kişi. Hazreti Üzeyir Aleyhisselam. Evet, sizler için çok özel görüntüler kaydettiğim Hazreti Üzeyir Aleyhisselam'ın kabri ve onun başından geçen olağanüstü olayları anlatacağım bir başka videoda tekrar görüşmek ümidiyle.